Şebnem?
Şebnem mi?
Nasıl buldun beni?
Onu bana değil arkadaşına sor. Mualla anneyi aramış.
Ne?
İyi de ben Mualla teyze merak etmesin diye aradım. Ne bileyim bunun geleceğini.
Eşimle beni yalnız bırakır mısın?
Şebnem, şimdiye bir durum yok ortada.
Ama bebeğim.
Şebnem bebeğim de demesen.
Neden?
Neden mi? Hamileyim dedin, annene söylerim dedin.
Hayır ben öyle demedim. Dedim ki bu mutluluğumuzu dedim ailenle de paylaşalım dedim. Annenle baban da sevinsin dedim.
Seni bütün İzmir'e rezil ederim dedin.
Ah, hayır bak yine beni yanlış anladın olur mu? Dedim beni kızdırma yoksa bunu bütün İzmir'le paylaşırım dedim.
Şebnem ben yalnız kalmak istiyorum.
Ha. Kalalım. Hadi sen git.
Şebnem. Şunu bir dinleyelim de. Sonra sen bizi yalnız bırakırsın zaten.
Hamileyim dedin, annene söylerim dedin.
Hayır ben öyle demedim. Dedim ki bu mutluluğumuzu dedim ailenle de paylaşalım dedim. Annenle baban da sevinsin dedim.
Derhal gitmezsen senin bu mutluluğunu tüm sanal alemde paylaşırım. Böylece duymayanlar da duymuş olur. Anlatabildim mi?
Anlatabildin. Ama sen de şunu anla. Bu iş daha bitmedi. Yeni başlıyor.